Herkese merhaba arkadaşlar. Belki bugün e, Minecraft Premium çekilişinin sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere bir tane Premium çekilişi yapmıştım. Şimdi onun cevaplarını açıklayacağım. Ama cevaplarını açıklamadan önce ben yine de bir e, bazı bir duyuru yapacağım. Ben hatalarım diye bir video çektim. E, hatalarımı yazarsanız sevinirim.
Herkese arkadaşlar, belki bugün
E, hatalarımı yazarsanız sevinirim işte. E, mutlu olurum. Ben de onları düzeltmeye çalışırım. Biraz da videolarımı izleyin lan. Orada izlenme nedir lan?
Herkese arkadaşlar, belki bugün Turf Wars oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Bünyamin.
Ben bile beğenmemişim. Ee, izlenmiyor. Nasıl desem izlenmiyor sanki videolar. Ee, çekiliş bitti arkadaşlar süresi. Ben birazdan onu açıklayacağım ama onu açıklamadan önce ee, yine bir Facebook sayfası diyeceğim. Beğenmeyeniniz varsa beğensin lütfen. Ee, işte öyle. Ask F M, Ask F M'den sorular bir. Al işte. Al işte bana sorular soruyorlar. Sorular sorular. Ee, işte böyle arkadaşlar, takip edin. Ee, takip edin işte. Güzel olur. Soru sorabilirsiniz merak ettiğiniz bir şey varsa. <clears throat> İşte öyle. Hmm. Bu arada bir tane My Strike videosu var. Onu birazdan renderlarım. Ben ne ara Turf Wars çektim lan? Ben bile hatırlamıyorum. Um, şimdi gelelim heyecanla beklenen yere. Minecraft Premium çekilişi. Bastım. Evet arkadaşlar, kazanan Mind Gaming. Ee, yoruma Skype'ınızı yazın lütfen. Ee, üzülmeyin. Her ayda bir yaza kadar premium çekilişi yapmaya çalışacağım. Ee, size de çıkabilir. Herkese yazdım. İstiyorsanız gidin teker teker bakın. Fotoğrafını da çekin buradan. Videoyu durdurun bakın. Kazanan arkadaşlar Mind Gaming'e tebrik ediyorum kazandığı için. Ee, e, beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir de e, şu videolarımı biraz izleyin lan. Bunlar izlenme nedir? Ee, bu videodan sonra geldik arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.